Oyun Bazz.
Merhaba yarışseverler. Kocaeli Kartepe Hipodromu'ndan tüm dostlara selamlar. Oyun Bazz Medya'yı takip edip bizlere destek olabilirsiniz. Bugün altı koşuluk program, zevkli mücadeleler var. İnşallah yazdığımız safkanlar ganyan olur. Bizler de bu oyunu lehimize çevirebiliriz. Günün ilk ayağında altı numaralı Latika. İşvan Çizik'le bu safkan İstanbul'da bir kez start aldılar. O günkü yarışını çıplak gözle izlediğimiz bu safkan Magnum Opus gibi bir safkana zor anlar yaşatmıştı. İyi yarış koşmuştu. Bugün bu birliktelik Kocaeli'nde formda Latika ve uygun grupta kazanmasını bekliyoruz. altı numaralı Latika bizim sizlere önereceğimiz ilk safkandır. Burada tuttuğunuz, takip ettiğiniz safkanlara şans verebilirsiniz. Günün ikinci ayağına geçtiğimiz zaman Arapların zor bir mücadelesi. iki numaralı Fırat'ın Öfkesi, bir numaralı Gönül Avcısı, üç numaralı Süslü Hanım, altı numaralı Milyoner, on iki numaralı Yaman Oğlum ve beş numaralı Yalçın. Bu safkanları sizlere sıralama olarak sunuyoruz. Sizler tuttuğunuz, takip ettiğiniz safkanlara şans verebilirsiniz. Günün en zevkli koşusu olmaya aday bir koşu. Tempolar bir hayli yükseklere çıkacak günün üçüncü ayağında. Oğlum Serkan liderliği al isteyecek. Belalı Tumbul peşine Sinoplu Merve, Berengül Aslansoylu viraj dönülecek. Oğlum Serkan'a Belalı Tumbul'un baskıları, bunların peşine de Berengül, Berengül'ün peşine Aslansoylu ve bariyer dibinden de Sinoplu Merve'nin ataklarını göreceğiz. Sinoplu Merve, Aslansoylu çekişmesi potaya kadar sürecek ve dört nolu Sinoplu Merve bu zorlu mücadeleden Nurettin Şen'le potoyu önde geçen safkan olmasını bekliyoruz. Çünkü safkanın son form durumunu ve yarışları takibimizde bu kısrak iyi bir kısrak, bariyer dibinden gücünü alır ve bir anda kendini önlere atarsa Aslan Soylu'yla iyi bir mücadele sonucunda fotodan galip ayrılabilir. Takdir sizin, tuttuğunuz, takip ettiğiniz safkanlara şans verebilirsiniz. Günün dördüncü ayağı beş numaralı Sea Breeze. Bu safkan yüksek bir bedelle el değiştirdi ve Kocaeli'nde yarış gördü. Bu safkanın artan formu ile ilk şanslı isim olarak sizlere öneriyoruz. Rakip bazında bir numaralı Kegner. Bu safkan Adana pistinde iyi bir yarış koştu. Buraya formda geliyor. Ve dört numaralı İzmir Çocuğu. Bu iki safkanın eksik koşması durumunda devreye girebilecek diğer bir şanslı isim. Burada beş, bir ve dört nolu safkanlara bizler şans veriyoruz. Takdir sizlere ait, tuttuğunuz, takip ettiğiniz safkanlara şans verebilirsiniz. Günün beşinci ayağı bir numaralı Lion Empire. Bu safkan formunun zirvesinde. Safkanın koşuları Kocaeli'nde iki koşusunda kazan, kazanırken elinde gerçekten çok iyi bir sermaye vardı. Ayhan'la da iyi anlaşan bu safkan bugün bir kez daha kazanan olarak sahneye çıkacaklar. Biz bir numaralı Lion Empire'ı günün en sağlam bankası olarak sizlere öneriyoruz. Günün son ayağı beş numaralı Özekan ve Al Andakar mücadelesini izleyeceğiz. Eksik koşmaları durumunda on bir numaralı Peksoyunoğlu, on numaralı Çevik Kardeşler, altı numaralı Nalezen ve yedi numaralı Ahmin devreye girebilecek diğer isimlerdir. Tüm dostlara bol şanslar, bol bereketli, bol kazançlı günler dileriz. Bizlere destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Kocaeli'nden tüm dostlara bol şanslar.